Hiç düşündün mü? Acaba, neden hayatımızın büyük kısmını başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğünü dert ederek geçiriyoruz? İnsanların bakışları, sözleri, yorumları. Hepsi sanki ruhumuzun üzerine ağırlık koyuyor. Ama bugün sana Montaigne'nin çok farklı bir bakış açısını anlatacağım. Ve videonun sonunda, seni özgürleştirecek bir sırrı paylaşacağım. Montaigne der ki, insanın asıl köleliği dışarıdan değil, içinden gelir. Çünkü çoğu zaman biz başkalarının yargılarını içimize taşır. Onları zihnimizin efendisi yaparız. Bu yüzden de, kendimizi olduğumuz gibi yaşamak yerine, başkalarının gözüne hoş görünmek için şekilden şekle gireriz. Peki, Montaigne bize ne öğütlüyor? Önce şunu fark et. Hayat, düşündüğün kadar uzun değil. Küçük meselelerin aslında ne kadar önemsiz olduğunu göreceksin. O yüzden, başkalarının söylediği sözleri, ufak tefek eleştirileri, geçici sıkıntıları, fazla umursamamak, ruhun için bir hafiflik getirir. Montaigne'nin yaşama sanatı, kayıtsızlık değil, özgürlüktür. Kendine karşı dürüst kalabilmek, başkalarının gölgesinde değil, kendi ışığında yürüyebilmektir. Ve işte sana söz verdiğim o sır. Montaigne'ye göre, insanın en büyük gücü kendi efendisi olabilmesidir. Yani kendi iç dünyanda başkalarının sözlerini hükümran yapmazsan, kimse seni gerçekten esir edemez. Asıl özgürlük, işte bu umursamamakta gizlidir. Peki, bunu nasıl başarabiliriz? Montaigne birkaç yol gösteriyor. Küçük şeyleri büyütme. Her olayın üzerine gitme, bırak su aksın yolunu bulsun. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Çünkü kıyas, seni hep eksik ve huzursuz kılar. Hayatını sadeleştir. İhtiyaçlarını küçülttükçe, başkalarının sana verebileceği zarar da küçülür. Ve en önemlisi, kendini olduğun gibi kabul et. Ve işte Montaigne'nin öğüdü. Umursamamak, kalbini boşaltmak değil, kalbini asıl önemli olanı açmaktır. Küçük sesleri susturmak, kendi hakikatinin sesini duymaktır.